Açılış konuşmalarını yapmak üzere Figopara kurucu ortağı ve CEO'su Sayın Koray Gültekin Bahar'ı sahneye davet ediyorum.
Merhaba, bugün sizlerle beraber burada olmak çok keyifli. Aslında 26. kez düzenleniyor Capital 500. Biz 6 yaşında bir finansal teknoloji şirketiyiz. Ama ne mutlu ki bugün bu odada oturan her 4 kişiden bir tanesinin şirketi bugün Figopara ile çalışıyor. Ümit ediyorum önümüzdeki sene salonun yarısına hizmet verebiliyor, kaynak yaratabiliyor oluruz. Çok kısa Figopara genç bir şirket olduğu için ne yaptığımızı anlatıp sevgili Mehmet Ali'nin bahsettiği yapay zeka konularına girmeden sahneden ayrılacağım. Biz bir finansal teknoloji şirketiyiz. Biraz önce Bilal Bey'le de sohbet ediyorduk. Yaptığımız iş için too good to be true diyor bütün müşterilerimiz. Şu an sizlerin iş insanlarının en önemli problemlerinden bir tanesi aslında kaynak, finansal kaynak. Finansal kaynağın maliyeti. Biz Figopara olarak bugün Türkiye'deki 125'ten fazla büyük ölçekli şirketin tedarikçilerine yapmış oldukları ödemelerde finansal avantajlar yaratıyoruz. Aslında hiçbir maliyete katlanmadan sizlerin tedarikçilerinizin vadesinden çok daha erken tahsil etmesine, sizlerin ise gerek vade uzatarak gerek farklı finansal avantajlarla bu kaynağı büyütmesine aracılık ediyoruz. Geçtiğimiz ay yaklaşık 3 milyar TL'yi tek bir ayda binlerce tedarikçiye ulaştırdık. Bugüne kadar 10 binden fazla Türkiye'deki şirket Figopara sistemleri üzerinden kaynak yaratabildi. Ne mutlu ki Türkiye'nin en büyük 20 bankası bu platform üzerinden sizlere, sizlerin tedarikçilerine kaynak yaratıyor. Ümit ediyorum ki ben de Mehmet Ali gibi bu seneki bu toplantıdan sonra sizlerle daha yakından, ekiplerinizle daha yakından çalışma fırsatımız olur. Tekrar ödül alan tüm kurumları, liderleri, çalışanlarını bir kez daha gönülden kutluyorum. 2024 yılının hem ülkemiz hem de iş dünyamız için daha büyük başarılara, hedeflerinize ulaştığınız bir yıl geçireceğiniz bir yol olmasını diliyorum. Çok teşekkürler.